Poşeti çekmiyor bir de. Bak gene bırak. Bırakmıyor gene.
Hayvan gibi yiyor ya. Döverim seni bak zıp zıp.
Gene basacak ya.
Ay bizim beyazan olmuş kipkirli. Bak Aras, tavşan var. Dur tavşanı sevdireceğim baba, sen videosunu çeksin.
Hayır.
Biraz.
Hayır.
Çiçek tatlı. Değil mi? Çiçek tatlı.
Kızım, kızım, dur kızım.
Aa, tutuyor.
Kızım.
Oğlum dokunma, bırak, dokunma şuna ya.
Dur bir dakika, arada sevdireceğim.
Öldürecek hayvanı ya.
Gel sev. <laughs> Korkuyor musun?
O çiçek.
Yemedi.
Değil mi? Bunun adı var böyle.
Kulaklayın dikilsin. Hiç de dikme, hiç de yatay. Yapma şu kulaklayını. Aferin bak böyle kalsın sürekli. Çok tatlı oluyorsun böylece. Sev. Kafasını da sev.
Değil mi? Sığmaz.
Isırmaz mı? Yiyeyim senin de.
Baksana gözlerine.
Mavi değil mi?
Evet.
Uca uca uca. Uca uca.
Oynayamaz. Onlar da mı saçma?
Uçuverdi <laughs>
Da.
Yat, yat bakayım.
Bırakır mısın Faruk onu? Ömer çok sıkıyorsun hayvanın etini. Bak hep tüyleri dökülüyor. Oğlum bırak diyorum da.
Tamam.
Ya vallahi hayvanı öldüreceksin sen ya. Bırak dokunma, ne yaparsa yapsın.
Tavuğu da sevdireyim mi?
Diyor. Tamam ben o, o beni yer mi?
Yemez.
Ama bu tavşanları ya.
Hayır, bu zaten tavşan.
Niye bağırıyorsun lan?
Ya niye var ona?
Bak nasıl yiyor. Gördün mü?
Bu yaşıyor. Baksana ayaklara. Baksana ayaklara.
Hayır! Nereye? Nereye girdi ya? Gördün mü baba? Tutma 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 dedi. Nereye girdi gördün mü?
<laughs> Nereye girdi?
T kömürlüğün küçücük şurada şuncacık yerine girdi.
Küçücük şuncacık mı la? Ne diyorsun sen ya? Bak şimdi gitti onlara takıldı bak.
Canım.
La bir bırak bırak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne tavuk bırak.
Seviyorum. Bak.
Ha geliyor şimdi seni gagalayacak.
Kim?
O beni yer mi?
Horoz.
Aha gagalar.
O beni yer mi?
Yemez.
Yer tabii seni, yer o yer. Seni var ya o bir yer ham ham yapar seni.
Hadi sev. Sev. Bak sev.
Ama yemez altında.
Ö örü ö.
O ağzını elleme.
Ö örü ö. <laughs>
Baba gel gel gel. <laughs> Açıyorum baba.
Oğlum hayvanın vallahi etlerini bozuyorsun ya. O şeyini yapıyorsun. Tüyleri oğlum, tüyleri
O onun
Kaçmaya mı
dökülüyor, bırak.
annesi değil
çalışıyorsun lan sen?
Bak hep tavşanın tüyleri hep üzerine gelmiş ya.
mi? Abi değil mi? O onun annesi.
O babası. O onun kocası.
O, o onun babası, o da onun annesi.
Babası değil, o onun kocası. O onun kocası, kocası.
Sev.
Bunun burası ne olmuş?
Bak şimdi bak. Gördün mü kanatlarını? Bak kocaman. Kocaman kanatları var değil mi?
Evet. Bunlar ötüsü de var.
Bak bak. Bak pençelerine.
Mesela. Abi değil mi? O onun babası.
Babası değil, o onun kocası.
Ne oluyor lan orada?
Ne oluyor?
Ömer onu getir buraya. Bak yaptığına bak bak. Ömer üzer bak. Oğlum.
Üstüne sıçacak.
Oğlum bak vallahi kızdırıyorsun beni ha. Terbiyesiz.
Kim? Ben mi?